Herkese selamlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Korku asansörü oynayacağız. Yani arkadaşlar ben bu videoyu bir kere çekmiştim. Ama sıkıntılı oldu. Çekemedim işte ya. Olmadı. Ha, burada It Pennywise mı? Onun dili lan bu. Hemen giriyorum o zaman. Ay, oğlum ay ben gitmek istemiyorum. Yok yok. Ben katilin yanına gitmek istiyorum. Oğlum zaten katiller burada da var. Burası belki güvenlidir. Değilmiş. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Oğlum. <laughs> Bu ne lan? Bu ne lan? Ne oluyor ya? Wow, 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 wow. Hadi lan. Oğlum burada parti mi yapıyoruz lan? Katil var olacak lan birazdan. Katil, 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 katil. Neyse abi. Uhu. Hadi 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 hadi. Aha gir. Gir gir gir. Ne oldu lan? Abo ona lan. Uzaylı mı? Oğlum ben gidiyorum vallahi. Ona lan. Oğlum. Nasıl bir yaratık lan o? Oha. Adam ana aba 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 aba. Lan. Oğlum dalga geçmeyi buldu. <laughs> Aba insanların çükünü kesiyor. Abo. Abo. Oğlum. Ne lan? Neydi lan? Oğlum şey mi lan bu? Abo cam da kırıldı. Aha cam da kırıldı. Oğlum sıçtık biz. Sıçtık biz. Oğlum kaçın lan kaçın. Aa! Oğlum. Ya. Aa! Oğlum bir an hızlıca geliyor kaçma. Neydi? Korkuyorum. Abo o ne lan? Ay. Ay. Freddy Krueger mı lan oğlum o? O elinde böyle pençe var. Freddy Krueger mısın oğlum sen? Nesin lan? Aba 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 aba. Woohoo! Kurtulduk. Oğlum resmen Necip bizi öldürecekti lan. Oh kalbime inmedi. Oğlum ne oluyor lan mor mor. Mor mor adamlar var. Oğlum bu kız mor lan demin. Nerede lan o kız? Oğlum mor, mor falan oluyor oğlum. Oğlum yeşil iksir falan var bunda. Hey! Ne? Ne oğlum? Çıkalım. Şöyle çıkalım. Tamam. Çıkıyoruz. Ne oluyor? Çıkıyoruz. Tamam çıkıyoruz. Evet ne var lan burada? Oğlum katil yok ki. Oh be birazcık temiz hava alalım arkadaşlar. <sighs> Aa, Jeff the Killer varmış lan. Oğlum ama bir hava aldırtmadın bize. Kardeş bir hava alsaydık. Kardeş hava alsaydık kardeş. Jeff abi niye hava aldırtmadın ki bize? Burada katiller var. Oğlum Jeff the Killer bile ne hava almamıza izin vermiyor yani. Öyle bir katiller yani. Oğlum bari son bir oturuyorum lan. Jeff the Killer'ı öldüreceğim oğlum. Benim oğlum bize de bıçak olsa ne Jeff katillerle kapışsak böyle. Olmuyor. Yok olmuyor. Abi sonunda ya, sonunda diğer maçtayız. Ne var lan burada? Ne var oğlum? Burada ne var arkadaşlar? Arkadaşlar böyle oğlum okul var lan. Hadi okuyalım arkadaşlar. Öğretmen yok mu? Öğretmenim neredesiniz öğretmenim? Ya gel hoca yok sınıftan kaçak. Hoca yokken sınıftan kaçalım gel. Gel gel. Oğlum ne oluyor lan? Lan sınıf çıldırmış. Ama biri ölmüş orada. Öğretmen çıldırıp öldürdü mü lan onu? Hoca. Aa Baldi. Oğlum bizim hoca işte ya. Ya hocam. Baldi hocam. Kağıttan hocam. Aa ben kaçıyorum hocam. Bay bay hocam. Allah belanızı versin hocam. Ben gidiyorum hocam. Hocam kapıyı beni kapatıyor oğlum. Kapatmayın lan. Arkadaşlar vallahi ben çok korktum. O yüzden birazcık yapacağım ben. Oğlum. Ya bir rahat bir de bırakmıyorlar oğlum. Bir sıçmama bile izin vermiyorlar ya. Şimdi abi diğer şeydeyiz. Burada kimler var lan? Hangi katil var yine? Hangi psikopat şerefsiz var? Neden şimdi? Arkadaşlar gelin oturalım ya. Biz oturursak onlar da gelmez. Onlar da neydi arar bizi. Biz de boş verelim ya. Gelin burada oturalım biraz. Bir dakika benim vardı, siz bana izin ver. Bak bu kız yapıyor mesela, ben de şuraya sıçayım. <clears throat> Bakmayın lan. <clears throat> Karanlık zaten. Oğlum o ne lan? Oğlum <gasps> Slenderman geliyor lan. Oğlum Slenderman ne? Oğlum lan Slenderman var. Abo! Lan Slenderman. Allah belanı vermesin Slenderman. Senin yüzüne puh! Beyaz suratına sıçayım senin. Oğlum. Senin uzun kolların yok muydu? Senin yedek kolların yok muydu mal? Oğlum herkes oraya toplanmış. Slenderman de orada, o yüzden Slenderman onların ağzına sıçıyor. Burada sıçmıyor. Çünkü burada 4 kişi var. Bitti lan. <laughs> Oğlum birazcık eğlenseydik lan, zaten mal bizi öldürmüyordu.
Ve abi diğer maçtayız. Oğlum son yine mi Slenderman gelecek lan? Oğlum bu Slenderman'den çektiğimiz ne lan? Ne gelsin bu sefer bizim ağzımıza sıçsın. Oğlum buraya geçince insan yok. Buraya geçince maşallah resmen orada oğlum savaş, hadi savaş çıkacak. Arkadaşlar sizin elinizde böyle ateş falan var. Niye saldırmıyorsunuz siz? Bak bende yok, tamam. Bende olsa dalacağım da. Oğlum bir şeyler patladı lan. Abi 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 bokunu yiyeyim abi. Oğlum ben demin buna mal demiyor muydum? Lan. Pişt, lan. Oo, popoya bak. Of. Kızmıyor mu lan bu? Aa. Çocuğu öldürdü. Lan duvara kırıyor hayvan herif. Abo! Oğlum abi ben kaçıyorum. Burada durursak mal gelemez buraya. Asansörümüze de gelemez. Ve abi diğer maçımızdayız diyeceğim de. Oğlum Sonic'in yeri lan burası. Sonic X'e falan mı çıkacak lan? <laughs> Galiba. <laughs> Oğlum kilitli biri var lan orada. Oğlum cidden Sonic X'e olursa korkarım. Korkmam da neyse. Oğlum Slenderman'den, Jason'dan korkmuyorum lan. Sonic X'den mi korkacağım? Oğlum aynen cidden Sonic X'e galiba. Ne oluyor lan? Cesedine mi? Oğlum ölmüş lan bu. Ölmüş arkadaşlar bu. Hadi o zaman herkes Fatiha okumasın. Aha abi lan. Fatiha okuyun, tamam tamam tamam, ayaklandı bu. Sinirlendi, ayaklandı bu. Arkadaşlar Fatiha herkes okumasın çünkü ayağa kalktı. Oğlum oğlum. Oğlum şu anda çoğu erkek oğlum hani hızlıydı lan Sonic? Vallahi ağır çekimde gibisin ya. Paçana mı sıçtı lan oğlum, ne yapıyorsun ya? Mal. Oğlum o hız ne lan? Bu kadar mı lan? Ve diğer korku karakterlerimizin yanına geliyoruz. Oğlum bura. Oğlum siyah lan. Karanlık oğlum, bir bok gördüğümüz yok. Işık yok ki. Işık yok. Işık. Oğlum. Hangi şerefsiz yere düşürdü lan beni? Şöyle abi. Oğlum hiç kimse yok mu lan? Katil yok mu oğlum? O zaman arkadaşlar hava alacağız diyeceğim de. Bura kapalı, sağ kapalı, sol kapalı, alt kapalı. Ne bu? Nerede hava alalım? Ya. Oğlum. Burada labirent mi var lan? Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar gelin, burada bir şey varmış. Oğlum cidden ben karanlıktan göremiyorum. Kör oldum, mal ettiler beni. Oğlum katil yok mu lan? Cidden mi yok lan? Oh be arkadaşlar, katil yok. O yüzden burada rahatça sıçabiliriz artık.
Oh oğlum. İşte bunlar rahat vermiyor he. Oğlum tam sıçacaktım ya. Ve oğlum başlangıç yerine geldik lan. Oğlum başlangıç yerine geldik. Ne bok oldu şimdi? Neyse o zaman buraya tekrar girelim. İtiyor lan bu. O zaman arkadaşlar girelim hadi. Oğlum burada ne? Hiç kimse olmaz ki burada katil falan. Kimse yok lan. Aa, eğlence mi burası? Oho! Şu abi ne oğlum? Freddy miydi lan bunun adı? Ne? Oğlum bütün karakterlerin adını unutuyorum ama hepsini biliyorum resmen ya. İt ne haber? Aa! Cidden doğdular lan. Cidden açıldılar. Abo. Oğlum tek bunlar kesebildi lan benim çükümü. Bak abi. Buradakiler neydi şey? Buradakiler canlanmıyor. Ama buradakiler canlandı, bizi sünnet ediyor. Ne haber lan mal Jason? Aa it. İt ne haber it? İt köpek it. Oğlum burada da it var lan. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyse beğenmeyi, beğenmediyse beğenmemeyi unutmayın. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. O zaman bay bay. Hadi bay bay.